Kahramanmaraş'ta 16 yaşında 105 kilograma ulaşan Mansur Kara, nefes almakta zorlanınca başladığı sporla 3 ayda 23 kilogram zayıfladı. Merkez Onikişubat ilçesi Boğaziçi Mahallesi'nde yaşayan 10. sınıf öğrencisi Kara, gece uyurken nefes almakta zorlanması nedeniyle ve kıyafetlerinin kendine yakışmadığı düşüncesiyle zayıflamaya karar verdi. Kentteki bir spor salonuna giden ve hazırlanan programa uyan Kara, 3 ayda 23 kilogram zayıflayarak 105'ten 82 kilograma geriledi. Zayıfladıkça giydiği kıyafetlerin üzerine daha şık görünmeye başladığını dile getiren Kara, "Yaşam kalitem arttı, kendimi çok iyi hissediyorum." dedi.
Zayıflamaya uyurken falan çok zorlanıyordum. Özellikle nefes almakta bayağı bir zorluk çekiyordum. Aynı zamanda kıyafetlerimi giydiğim zaman üzerime güzel olmadığını, güzel durmadığını fark ettim. Ve hani zayıfladıktan sonra da yaşam kalitemin arttığını da gördüm. 3 ay boyunca özellikle hocamın söylediği hem yemek programı olaraktan hem de spor şeyler olarak, spor faaliyetleri olaraktan 3 ayda zayıfladım. Zayıfladıktan sonra yaşam kalitem arttı. Özellikle giydiğim kıyafetler öncekine göre daha güzel durmaya başladı. Aynı zamanda nefes almakta artık zorluk çekmiyorum uyurken. Özellikle çok rahat uyuyorum.